Canlar selamünaleyküm, merhabalar. Umarım görüşmeyeli iyisiniz. Umarım görüşmeyeli her şey kalbinize, gönlünüze göredir. Evet sevgili arkadaşlar, sevgili gönül dostlarım, ne dedik? Böyle part 4 videomuzda sigarayı bırakma serüvenimizi sizlerle paylaştığımız videolarımızda, evet ben çok kısa olaraktan bir özet geçmek istiyorum. Sevgili gönül dostlarım, evet sigara aklımıza gelince ne yapıyoruz? Böyle gibi derin nefes alıyoruz. Ayrıca sevgili gönül dostlarım, sigara aklımıza geldi. Örnek olarak ne yapıyoruz? Gidiyoruz bir bardak su içiyoruz. Ve ayrıca sigara aklımıza geldi, ne yapıyoruz? Başka bir şeyler düşünüyoruz. Sevgili gönül dostlarım, bunlar bir nöbet gibidir. Gelip geçecektir. Önemli olan sizin buradaki iradeniz, sizin buradaki gücünüz, sizin buradaki sabrınızdır aslında. Ve gerçekten ben sizin başarılı olacağınıza inanıyorum. Ayrıca videolarımda beğeni oranının bayağı bir düştüğünü gördüm ve ben kusuru kendimde buldum. Çünkü böyle videolarım çok kısa olmuş ve insanlar çok fazla bilgilenememişler. Ben de o yüzden videolarımı böyle biraz uzatarak ve konuyu biraz detaylandırarak anlatmak istedim. Sevgili gönül dostlarım, ben bu taktiği kullanarak sigarayı bıraktım ve 5 yıldır sigara içmiyorum. Şükürler olsun. Evet, yani sigarayı bırakmak için biraz sabırlı olmak lazım, biraz özverili olmak lazım, biraz güçlü olmak lazım. Ben bu bahsettiğim vasıfların çok daha fazlasının sizde olduğuna inanıyorum ve benim yaşadığım tecrübelerden yola çıkarak bir tane kardeşim sigarayı bırakırsa çok mutlu olurum. Gönül dostlarım, kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Sizleri seviyorum. Görüşebilmek umuduyla.